Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yavru güvercinlere hedef eğitimi nasıl verilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu kuşlarımız daha önce hedef eğitimi verilmiş kuşlar. Şöyle söyleyeyim, gösterme amaçlı. Zaten şu an birisi tüyde, şu limonumuz tüyde. Diğeri de tüy sürecinde diyelim. Çok ağırlar şu an. Kendilerini kaldıramadıkları için hedef eğitimini size göstereceğim bu kuşlar üzerinden. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle e, kuşlarımızın aç olması lazım. Zaten normal şartlarda e, kümese yemlik bırakılmaz. Eğer oyun kuşu besliyorsanız genellikle, özellikle. E, kuşlarımızın aç olması lazım. Şimdi benim kuşlarım e, çok aç değil. Niye aç değil? Kümeste şu an e, altı tane yavru var. Yemliği kaldıramıyorum. Bütün güvercinler yavru besliyor. Çok aç değiller gibi bunlar. Ee, o yüzden hani tam belli olmayabilir ama arkadaşlar şimdi aç olacak kuşlarımız bu şekilde bırakacağız. Yavru artık kaç taneyse. İki tane olacak diye bir şey yok. Bu dört de olabilir, beş de olabilir. Kuşlarımızı salacağız arkadaşlar dışarıya. Bu kuşlar zaten hedef eğitimi verilmiş, bakın kuşlar hedefte zaten yem olmadığı halde. Şöyle söyleyeyim. Saldık diyelim kuşlarımızı, bu şekilde az bir şey yem atacağız arkadaşlar. Bakın bu kuşlar çok aç değil. Yani yeme saldırmalı, saldırmaları lazım normal şartlarda. Şimdi yeme attık. Kuşlar hedefe geldi, yem yedi. Yapacağımız tek şey şu. Bu kuşları bu şekilde kovalamak. Tamam, dediğim gibi bunlar artık uçma şeyine gelmiş kuşlar. Bakın kuşlar indi arkadaşlar. Tekrardan hedefimize yem atıyoruz. Bu kuşlar aç olsa hedefe saldıracaklar zaten.
Yapacağımız tek olay bu. Bu kuş hedefte yemi gördüğü zaman e, yani kuşun bilinçaltına şu yerleşiyor. E, ben buraya konarsam e, yemimi yerim. Yani bizim anladığımız kadarıyla bu şekilde oluyor mantık olarak. Biraz daha yem atalım. Ya bunu yapmak hem e, kuşun bilinçaltına onu yerleştirme amaçlı hem de e, uçum çağına gelmeyen kuşların e, kanatlarının güçlenmesine, yani nefeslerinin açılmasına da yardımcı oluyor. Şimdi bu kuşları e, yani bu şekilde e, çok zorlamadan beş altı kere yapmak lazım. E, şu an tüydeler, çok zorlamak istemiyorum. E, siz bu şekilde beş altı kere yaparsınız. E, kuşların hafif böyle ağzı açılır, nefes nefese kalır ya. O zaman bırakırsınız arkadaşlar. Hem ciğerleri açılmış olur, hem kanatları güçlenmiş olur, hem de eğitimini vermiş olursunuz. Bakın ben bir tekrar kovalayayım. Şimdi yemlerini yediler. Bu şekilde hafif, hani tam uçurmadan sadece kovalayarak arkadaşlar. Yemimizi aldık şimdi. Bakın. Hedefimize yemimizi atıyoruz. Kuşları tekrar hedefimize yönlendirdik. Kuşlar zaten hedefçi kuşlar, hedef eğitimi verilmiş kuşlar. Yani ben e, şöyle söyleyeyim size. Bunu yaptığınız takdirde sizin kuşlarınız e, kanadı eksik değilse, bir rahatsızlığı yoksa yavru kuşlarınız sağa sola hiçbir yere konmaz arkadaşlar. Yani ben e, yıllardır bu şeyi yapıyorum. Bakın bulunduğum yer böyle. Etrafta ağaçlar var. Bakın damın dibinde benim bir tane kuşum bir kez olsun şuraya atmamıştır. Bakın görüyorsunuz binaları. Bir tane kuşum sağa sola atmamıştır. Şimdi e, hiç uçurmadığım e, yavrularım var. Onları ilk defa uçuracağım. Onu da çekeceğim birazdan. Onu da görün. E, bakın yani hedef eğitimi verilmiş yavru nasıl rahat bir şekilde kalkıyor tek seferde.
Hiç uğraşmadan nasıl uçuyor görürsünüz arkadaşlar. Dediğim gibi siz bu e, yaptığımız şeyi beş altı kere uygulayın. Şöyle göstereyim, bakın bu kuşlar tüyde. Bu kuşların yoksa uçum zamanı da gelmiş. Hedef eğitimi verilecek zaman değil. Hedef eğitiminin on gün on beş gün önceden verilmesi gerekiyordu. Verdim de. Ee, şu an tüyde oldukları için hani size o eğitimi gösterme amaçlı bu kuşları kullandım. Yoksa hedef eğitimleri verilmiş. Ben çok zorlamıyorum. Ee, sizin bu benim yaptığımı en az beş altı kere yapmanız lazım. Kuşları çok zorlamadan. Ha şöyle bir şey olur, yeriniz ona müsaittir. Çok zorlarsınız, kuş gider yan tarafa atar. Çok zorlamayın arkadaşlar. Hafif. Yani buradaki amacınız kuşu uçurmak değil, kaldırmak değil. Sadece e, hafif kanatlanmasını sağlamak. Ve bu sayede hem hedef eğitimini vermiş oluyorsunuz, hem kanatlanmasını, kanatlarının güçlenmesini hem de nefeslenmesini sağlıyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi ben e, dediğim, az önce dediğim e, yavrularımızı çıkaracağım. E, bir onların uçumunu göstereyim arkadaşlar. İlk defa uçacak onlardan. Evet arkadaşlar, e, uçumunu yapacağımız yavrular bunlar. Şu yanar döner arkadaki, e, zaten çekilişte olan kuşumuz. Yavru. Şu beyaz aynı şekilde yavru ama o biraz ufak. iki aylık değil daha. Öyle söyleyeyim size. Şu kuş da arkadaşlar e, seyis olarak kullanacağız. Daha önce hiç uçmamış, sökülmemiş kuş. Damızlık bir kuşumuzdur. Yani şu şekilde e, hem uçmayı öğrenmelerini e, daha çabuk çözmeleri için hem de e, hani sağa sola gitmemeleri için söylüyorum. Bu kuş alışmış kuş sonuç olarak. Sağa sola atmaz da hiç uçmamasına rağmen. Yaşlı bir kuştur arkadaşlar. Bakın ona rağmen rahat bir şekilde uçuyor yani. Şimdi ben şu şekilde yapıyorum. Ee, dediğim gibi kuşların her türlü aç olması lazım. Oyun kuşu, e, taklacı kuş uçuruyorsanız kuşlarınızı aç uçurmanız lazım. Tok olmaz arkadaşlar. Yani havada e, ağırlık yapar. Şöyle zaten hedefe saldık kuşlarımızı. Kuşlarımız hedefçi. Daha önce hedef eğitimi verilmiş. Şöyle az bir şey yem alıyoruz arkadaşlar. Ee, hedefimize yem atıyoruz. Şimdi bu kuşlar bir iki yemden yiyor.
Bakın arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde kaldırdım. Bakın beyaz ilk defa uçuyor. Hiç nefes yok. İlk uçumu. Yavrular ilk uçumlarda böyle e, saçma sapan hareketler yapabilirler havada. Yani üçüncü, dördüncü uçumda artık e, yapmazlar bu tür hareketleri de. Şu beyaz çok ufak arkadaşlar. E, kaybetmekten korkuyorum açıkçası. Bakın maşallah nasıl yükseldiler. Beyaz bel kırdı. Yani şu kuş bir yere atarsa, bir kuşun içine atarsa hayatta kalkıp gelmez eve. Çünkü bayağı ufak. Ama kuş yerini biliyor. Şimdi biz e, kümesimizi açalım. Bizim kuşlarımız çıksın yavaştan. Çok zorlamamak lazım. Dediğim gibi daha ilk uçumları olduğu için bakın maşallah ne kadar rahat uçuyorlar. Bakın yanar döner de bel kırıyor. Yanar döner e, çekilişteki kuşumuz maşallah civa gibi bakın. Hızlı uçuyor. Bakın seyis kuşumuz geldi. Dışarıda kuş olmadığı halde hedefine indi. Bakın beyaz indi. Yanar döner indi. Şimdi bu kuşlara yapacağımız ne? Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok rahat bir şekilde uçurduk. Bakın diğer yavrumuz da çıktı. Çok rahat bir şekilde uçurduk. Ee, uçururken zorlanmadık, indirirken zorlanmadık. Hatta kuş bile sürmedik. Ee, seyis kuşumuz gelip e, direkt hedefine indiği için e, diğer kuşlar da aynı hareketi sergiledi arkadaşlar. Bakın şimdi niye bak. Bu şekilde e, siz de rahat bir şekilde yavru uçumlarına başlayabilirsiniz. Hedef eğitimi çok önemli. E, şu seyis kuş çok önemli arkadaşlar. Yani gördünüz benim e, kuşların kapısını açtım. Kuşlar dışarı çıksın da insinler diye. E, seyis kuşum e, hiç ona bile e, şey bırakmadı yani gerek bırakmadı. Gelip kendisi hedefine indi. Yavruları da indirdi arkadaşlar.
Ee, bugün sizlere e, hedef eğitimini gösterdik. Yavrularda ilk uçum sürecini gösterdik. Ee, İnşallah faydalı olur arkadaşlar. İnşallah hepiniz başarılı olursunuz. Yani bu şekilde yaptığınız takdirde hiçbir problem yaşayacağınızı sanmıyorum. Kuşlarınız sağa sola atmaz, gelir hedefine iner. Evet, yarın e, çekiliş sonucu açıklanacaktır arkadaşlar. E, videoyu açacağım bilgisayar başında. E, çekilişe katılan bütün arkadaşlarımızın ismini yazacağım. E, video açık bir şekilde çekilişi sonuçlandıracağım arkadaşlar. Bir kazanan olacak, bir yedek olacak her ihtimale karşı. Kazanan arkadaşın e, videoya like atıp kanalımıza abone olması şartı var. Ve e, çekiliş videosu içerisinden bir soru soracağım arkadaşlar. O da çok önemli. O yüzden çekiliş videosunu e, tekrar belirtiyorum. Sonuna kadar tamamen atlamadan izlemeniz önemlidir arkadaşlar. Yarın akşam çekiliş sonucumuzu da yayınlamış olacağız. Ee, yavru uçum videoları da artık devam eder arkadaşlar. Şu an tam kıvamda değiller aslında. Ee, şu şekilde. Şu e, boyun tüyünde olan limonla şu diğer yavrumuzun e, onlara yetişmesini istiyorum aslında. En büyükleri bu da aslında. Hatta kızmış, şu an eşe kızmış. Ee, işte tüye girdi arkadaşlar. Tüye girdiği için e, bekletmek zorunda kaldık. O yüzden ben hepsinin bir uçmasını istiyorum. Ama dediğim gibi uçumlar devam eder. Uçum videoları gelir arkadaşlar. Bu konu hakkında aklınıza takılan, e, sormak istediğiniz bir şey varsa videoya yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.